Post Aktüel Görüntülü Haber Merkezi sunar.
Düsseldorf'taki yangında vefat eden genç Ada Abay'ın ailesine ziyaret, Düsseldorf Murat Ali Blach.
on altı Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe günü Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti Düsseldorf şehrinde içinde üç Türk ailenin olduğu yirmi dört daireli bir binada kundaklama sonucunda yangın çıkmış ve aralarında Ada Abay isimli on sekiz yaşındaki Türk gencinin de olduğu üç kişi hayatını kaybetmişti. Ada Abay, yirmi iki Mayıs'ta Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosu Ali İhsan İzbul'un ve yüzlerce vatandaşımızın katılımı ile kılınan cenaze namazının ardından Düsseldorf'taki Müslüman mezarlığına defnedilmişti. Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosu Ali İhsan İzbul, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Dış İlişkiler Başkanı İstanbul Milletvekili Zafer Sırakaya, AK Parti Berlin Temsilcisi Zuhal Aksoy ve Uluslararası Demokratlar Birliği U I D Genel Başkanı Kenan Aslan bir araya gelerek yirmi dört Mayıs günü Ada Abay'ın vefat ettiği evin önüne giderek incelemelerde bulundular ve sonrasında taziye için Dortmund'daki yakınlarının yanına sığınan Abay ailesini ziyaret ettiler. Dortmund'daki ziyarette Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosu Taylan Özgür Aydın ve Kare ve Eyalet Meclisi Milletvekili Volkan Baran da kendilerine eşlik ettiler. Ziyarette AK Parti Milletvekili Zafer Sırakaya aileye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başsağlığı mesajını ileterek Türkiye olarak yurt dışında yaşayan vatandaşların yanında olduklarının altını çizdi ve yüreğimizi yakan elim olayın tüm yönleriyle aydınlatılması için süreci yakından takip edeceğiz dedi.
Bugün Düsseldorf'tayız. Ee, geçen hafta kundaklanan e, evin önündeyiz. Öncelikle burada Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan kardeşimize Rabbimden rahmet diliyorum. Rabbim kendisine rahmet eylesin. Ailesine de sabrı cemil ihsan eylesin. Biz tabii burada olan olayın takipçisiyiz. Ee, Uluslararası Demokratlar Birliği olarak. Ee, devletimiz de bu işi takip ediyor. Ee, olayın aydınlatılmasını, e, en kısa zamanda emniyet güçlerinin buradaki e, kundaklamanın sebebini aydınlatmasını hem aileyi hem de bizlere e, bu konuda aydınlatmalarını bekliyoruz.
Şu anda on beş Mayıs saat sıfır iki sularında bir kundaklama sonucu hayatını kaybetmiş olan Ada Abay kardeşimizin hayatını kaybetmiş olduğu binanın önündeyiz. Maalesef son yıllarda yurt dışındaki vatandaşlarımıza yönelik artan Bu kundaklama sonucu hayatını kaybeden insanlarımızın sayılarının ciddi oranda arttığını gözlemliyoruz. Özellikle bin dokuz yüz seksen iki yılından itibaren bugüne kadar maalesef kundaklama sonucu hayatını kaybeden yetmiş altıdan fazla vatandaşımızın olduğu bir ortamda ki son olarak Solingen'de Mart ayında gerçekleşmiş olan bir saldırı söz konusuydu. Yine Bulgaristan kökenli, Bulgaristan vatandaşı olan ama Türkiye kökenli olan vatandaşlarımıza yönelik. Bizler tabii bu tür saldırıların son olmasını temenni ediyoruz. Bu konuyla ilgili olarak Alman e, hukuk yetkililerinin aynı zamanda kolluk kuvvetlerinin daha etkin bir şekilde önlem alması konusundaki hassasiyetimizi ifade ediyoruz. Bugün de Sayın Cumhurbaşkanımızın taziyelerini bizzat iletmek üzere ailesini de biraz sonra Dortmund'da ziyaret edeceğiz. Umut ederim bundan sonraki süreç içerisinde özellikle yurt dışındaki vatandaşlarımızın, yaşadıkları ülkelere katma değer sağlayan vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinin sağlanması konusunda da Alman yetkilileri ve diğer Avrupa yetkilileri daha etkin kararlar, daha etkin önlemler alarak onların can ve mal güvenliğini sağlamış olurlar.
Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanan içeriğimizi izlediniz.